Ama
Hadi abi at artık şu videoyu.
Ne?
Abi atsanıza videoyu, kaç zamandır bekliyorum.
Video bitmedi, anlamıyor musun salak? Bitse tabii ki atarız.
Bana ne, bitirin o zaman. Ben boşuna mı bekledim?
Bu videoları sihirle yapmıyoruz. Bu videoları yapanların 14-15 yaşlarında birkaç çocuktan ibaret olduğunu biliyorsun değil mi? Hem Netflix değil ki para ödeyip şikayet edin. Sizin tek yapmanız gereken bedavaya beklemek. Ve bu insanların hayattaki tek amacı sizin için video yapmak değil.
Ama fragmanda 25 Haziran yazıyordu.
Videonun ertelenmesi demenin yapımcıların videoya daha fazla zaman ayırarak daha kaliteli yapacağı anlamına geldiğini biliyor musun tipsiz velet? Hem gelecek videolara fikir bulmak için çizgi film bölümleri izlemeye de zaman ayırmaları gerek.
Bana ne, atsınlar şu videoyu artık. Kaç haftadır bekliyorum. Zaten için bir ay bekledim, bunun için de bekleyemem.
Gerizekalı bebek, benim dediğimi dinledin mi sen? Hem bu videoda hazır klip kullanmak yerine çoğunu kendileri yapacaklar.
Yu dinlemedim, anca boş yapıyorsun kel piç seni. Baban nerede?
Babamı işin içine karıştırma orospu çocuğu.
Annemi işin içine karıştırma bak, ismin kelle koparan ama senin kelleni koparacak olan ben olacağım.
Sen ne bok yapabilirsin ki, ölmüş, hiperaktif mal bir veletten ibaretsin.
Demek öyle ha kel kafa.
Evet öyle.
Mal mısınız? Mal mısınız? Mal mısınız? Her şeyin sizin yüzünüzden, saçma sapan kavgalar yüzünden.